Derin neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Sana iğne yapacağım. İğne yapacağım sana. Çok hastasın sen. Neredesin? Çabuk çabuk. Yatağına git, seni tedavi etmem gerekiyor. Koş. Ay ay. Arkadaşlar Derin çok hasta bugün. Ben onu hemencecik tedavi yapmam gerekiyor. Yat bakalım anneciğim. Yat.
Bu sarıyor.
Neresi acıyor?
Bu şey.
Kolların mı acıyor? Ne oldu buraya, düştün mü? Ağrı mı var? Dur hemencecik ben bakayım. Şuradan hemen malzemelerimizi alalım. Aç bakalım kolunu. Gel. Önce biraz kolonya dökelim. Bekle. Şöyle uzat bakalım kolunu anneciğim. Heh. Şimdi bir bakayım bir. Bakayım bakayım. Kırık mı var, ne var? Tak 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 tak. Ay Derin, senin bu kolun incindi mi anneciğim?
Bu şimdi.
Tamam. Hemencecik onu ta, e, tedavi edelim anneciğim.
Bu şimdi.
Neresi?
Bu şey.
Orası mı acıyor? Dur orayı da hemen bakalım. Gel. Gel hemen bakalım. Tamam, hemen bakalım ağrı var mı? Acıyor mu burası?
Kadir.
Ay kıyamam anneciğim. Sana ben bir hemencecik meyve suyu vereyim. Vitamin vereyim. İyileşsin kolların, olur mu? Birazcık e, vitaminsiz kalmışsın. İç bakalım vitaminini. Aferin sana.
Ne?
Ağlama bebek, ağlama. Bakayım ateşin var mı? Gel ateşine de bakalım.
Yarım mama.
Tamam. E, ateşine bakalım, varsa ateşi, ateş düşürücü şurup vereceğim sana. Ateşi var Derin'in çocuklar. Hemen şurup vermem lazım ona. İç bakalım bebek. İç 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 iç. Aferin sana.
Ne?
Aa sen neden ağlıyorsun böyle? Yoksa ateşin düşmedi mi? Hemencecik bir daha bakalım. Olmazsa iğne verelim, olur mu? Gel.
Tamam.
Bir diğer kulağından bakalım ateşine. Ay Derin.
Ne?
Ateşin düşmüyor anneciğim.
Ne?
O zaman kolundan sana iğne yapmamız lazım. Aç kolunu böyle. Aç aç. Aç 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 aç.
Ne? Ne?
Şimdi iğne yapacağız sana.
Ne? Ne?
Önce koluna birazcık kolonya sıkalım. Şöyle pamukla da silelim. Şöyle. Getir getir getir. Heh, şimdi iğneni yapıyorum. Sakın korkma, tamam mı?
Tamam.
Acıyor mu?
Kalıyor.
Bir şey olmayacak, geçecek. Tamam, bitti iğnen. Gel kolunu kapatalım. Aferin sana. Şimdi ateşin de azalacak, tamam mı Derin?
Tamam.
Hadi sen şimdi uyu, kapat gözlerini. Görüşürüz arkadaşlar.